Bülent Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Feyza Hanım. Bu arada TSN Temassız Oto olarak burada Gebze'de vermiş olduğumuz hizmetten bütün halkımıza zaman kazandırmak amaçlı bu sistemi kurduk. 10 dakika içerisinde robottan çıkmakta olan aracımız 6 dakika iç temizliğine toplam total 16 dakikada seyahatlerine, yolculuklarına müşterilerimiz devam etmekte. Bu esnada robotumuzdan şöyle özet geçeyim. 3 program üzerinde kir sökücü olmak üzere köpük ve cila Feyza Hanım. Anlatmak istediğim şu, Gebzelileri robotik yıkamayla bağdaştırmak için böyle bir sistem kurduk. Bunun da tamamını, devamını getirmeye çalışıyoruz. Anlatmak istediklerim bunlar. Umarım inşallah bizleri yalnız bırakmazlar Gebzeliler olarak. Ben Bülent Tosun, TSN Temassız'ın işletme sahibiyim. Bu arada sizlere de ayrıca teşekkür ederim.
Bizler de bu keyifli sohbet için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.